Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlarım msü sınavı yaklaşık olarak bir üç dört saat önce bitti. Biz de hemen sınavın taze taze bir değerlendirmesini yapalım dedik. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar msü sınavımız bitti hocam. Sınav virüs ilişkisi, T Y T sınavı böyle mi olacak ve ders ders zorluk dereceleri nasıldı, bunları konuşacağım sizinle. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, sınava ben de girdim. Yani sağdan soldan duyma bilgilerle arkadaşlar bu sınavı yorumlayamazdım. Ee, birebir kendim de şahit olarak sınavı çözdüm. Öncelikle sınav virüs, virüs ilişkisi hakkında şunu söylemek istiyorum. Ee, girişte çok güzel bir şekilde maske verildi, el dezenfektanı vardı fakat e, aynı zamanda ıslak mendil falan da verildi. Ancak şunu söylemek istiyorum, e, benim ateşim ölçülmedi. Bilmiyorum şu an bu videoyu izleyen başka arkadaşlarımızın ölçüldü mü ama benim girdiğim salonda benim ateşimi ölçmediler. Ee, sırama geçtim, oturdum ve arkadaşlar mesafeler cidden o bir buçuk metrelik mesafe olarak gözükmüyordu. Yani açık ve net bir şekilde en fazla bir metrelik oturma planları vardı. Ee, bu konuda özellikle değinmek istediğim bir nokta daha var. Birçok e, bu meslektaşım da benim gibi düşünüyordu. Normalde mesela yirmi kişilik bir sınıfta dört beş kişi olur gibi düşünülüyordu. Fakat ben özellikle sıraları saydım. Sınıfımız otuz kişilik bir sınıftı ve biz sınıfta on beş on altı kişiydik. Ee, bu durum açıkçası beni biraz ürküttü. Çünkü msü sınavında bile katılımcı sayısı az olmasına rağmen gerektiği kadar sosyal mesafe oluşmuyorsa e, Y K S sınavında ne olur? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Onu da göreceğiz. Onu böyle geçelim. İkinci soru. T Y T sınavı böyle mi olacak? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. T Y T sınavının matematiği ve Türkçesi buna benzer olacak. Mat ve Türkçe buna benzer olacak. Ama şuna da değinmek istiyorum. Fen ve sosyal kısmından sosyal kesinlikle T Y T sınavıyla alakası olmayan bir sosyal arkadaşlar. Çünkü e, tam bir tarih hocasına göre hazırlanmış tarih soruları, coğrafya öğrencilerine sorulacak, coğrafya öğretmeni olmak için çalışan arkadaşlarımıza sorulacak coğrafya soruları vardı sınavda çünkü aşırı zordu. Veya ben sayısalcı olduğum için böyle hissettim, bilemiyorum. Fakat fen kısmı orta şekerliydi arkadaşlar, onunla bakacağız. Şimdi hocam sen buraya matematik ve Türkçe için evet dedim. Fakat bir önceki videonda, onu da şuraya bırakıyorum. O videonu izlediğin zaman bize ne demiştin? Matematik ve Türkçe süre kısa olduğu için kolay olacak demiştin. O lafımı geri çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama size şunu söylemek istiyorum. Matematik ve Türkçe soruları tam ideal T Y T kıvamında sorulardı.
E, etrafıma da danışarak edindiğim bilgilere göre, kendim de gördüğüm kadarıyla e, ses bilgisi soruları basitti arkadaşlar. Ses bilgisi soruları normal düzeydeydi. Paragrafta fakat çok benzer iki şıklar arasında vardı. Bu da bize neyi hatırlatıyor? iki bin on dokuz T Y T Türkçe sorularını hatırlatıyor. Onda da bir sürü gerek tweet atıldı, gerek dalga geçildi falan e, Türkçe sorularındaki şıkların benzerliğiyle alakalı. Bu sınavda da benzer şıklar vardı. Matematiğine geçecek olursam, e, matematik süre ayırdığınız zaman cidden kırk sorunun kırkını da yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz düzeydeydi. Fakat işte sorun olan kısımda o süre yetişmedi. Çünkü Türkçe'de çok zaman kaybettik. E, ben yetiştirdim. O ayrı bir şey ama e, dediğim gibi normal seviyenin üstünde bir sınav olduğunu düşünüyorum ben. Ben e, özellikle de tekrar yinelemek istiyorum lafımı. Matematik ve Türkçe bu seviyede gelecektir T Y T sınavında. Özellikle sınava yakın sosyal hariç, bakın sosyali unutun. Sosyal hariç diğer kalan üç dersi lütfen çözmenizi öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Hatta süre tutarak çözmenizi tavsiye ediyorum. Ee, bir de dikkatimi çeken başka bir olay da şuydu. Biyolojide bir soruda yazım hatası vardı. Artık o sadece benim kitapça özel bir basım hatası mıydı falan bilmiyorum. O soru iptal edilir mi onun hakkında da bir bilgim yok. Basit bir soruydu ama işte dediğim gibi yazım hatası vardı ve ben o sorunun iptal edileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Bunu da dedikten sonra geçelim üçüncü maddemize. Üçüncü madde, ders ders zorluk dereceleri nasıldı? Şimdi bunu şöyle daha net gösterebilmek için birazcık aşağı doğru kaydıracağım kamerayı hemen. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi ders ders zorluk dereceleri on üzerinden puan vereceğim arkadaşlar. Ben Türkçe'de özellikle ses bilgisi değil ama paragraftaki şıkların birbirine yakınlığından dolayı Türkçe'ye on üzerinden zorluk derecesine yedi veriyorum. Şöyle ki e, cidden girip kırkta kırk da yapabilirsiniz. kırkta yirmi beş de yapabilirsiniz. Yani ikisi de olabilir. Çünkü soru şeyleri, şıklar birbirine çok yakındı. Yani attıklarınız tutabilirse çok güzel sonuçlar gelebilir. Sosyalin arkadaşlar zorluk derecesi dokuz, dokuz buçuk civarı. Şöyle dokuz buçuk diyeyim. Çünkü cidden çok zor sorular vardı. Yani tamamen bilgi, tamam mı? Sayısalcı adamın yapma şansı yok. Ki eşit ağırlıkçı adamın da bile yani kızarak çıktığı bir sınav olduğuna eminim. Matematiğe gelirsek arkadaşlar matematiğimiz de çok zor değildi. Matematiğe de yedi puan veriyorum. Fakat fen kısmı arkadaşlar sınavın en belirleyici kısımlarından birisiydi. Çünkü neden? Ee, çok orta düzey sorular vardı. Kimyası ve biyolojisi özellikle basitti. Fizikte birazcık elektrik konularına yüklenilmişti. Ama e, o da yapılabilecek düzeydeydi. O yüzden fene altı veriyorum. Peki hocam bu genel değerlendirmeye bakarsak ne çıkarmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar genel değerlendirmede size söylemek istediklerim şunlar.
M S Ü sınavı bize gösterdi ki biz e, Türkçe ve matematik sorularını bu sene birazcık zor yapacağız. Çok değil ama birazcık zor. E, süresi olan insanın yapabileceği soru tarzlarında olacak büyük ihtimalle. Bu da size neyi örneklendiriyor? E, şu an siz denemelerinizi çözüyorsunuz ya, mümkün olduğu kadar süre arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela yüz altmış beş dakika olarak girmeyin denemelerinize. Bunu tekrar yineliyorum. yüz kırk beş dakika olarak girin. E, süre arttırmanız gerekiyor çünkü cidden sınavda ne olacağını bilemezsiniz. Birkaç öğrencimle de konuştum. Onlar da çok mutsuzlar çünkü Türkçe, normalde Türkçedeki o kırk soruluk e, sınavı ortalama olarak kırk kırk beş dakikada biten öğrencilerimiz hocam bir saatte çözdük, elli beş dakika sürdü gibi yanıtlar veriyor. Bunun sebebi de soruların zor olması değil, şıkların birbirine çok yakın olması. A da mantıklı, B de mantıklı, C de mantıklı. Bir tek iki şık elemişsiniz. Geri kalan üç şık arasında dönüp duruyorsunuz. Bu yüzden çok zaman kaybettiler. Ee, ama onun dışında dediğim gibi sosyal size sınavdan önce de bahsettiğim gibi cidden zordu ki zor olacağını zaten söylemiştik. Fen de gayet orta şekerliydi. Ee, sınavda herhangi bir sürpriz olmadı arkadaşlar. Aşağıya e, yorumlar kısmına kafanıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bütün sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Ee, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.